Hello, Assalamu alaikum. I'm from Russia, and I'm Russian and I'm Christian. But today in the Chinese genocide Uyghurs and another Muslims. Я обращаюсь ко всему миру, ко всему мировому сообществу. Сегодня людей по национальному признаку, по признаку вероисповедания подвергают геноциду. Там людей пытают, унижают и заставляют отказаться от веры. Молодых девушек там насилуют, заставляют работать как рабов на производстве хлопка. Выпускают текстиль, вот эти футболки, дешевые китайские ширпотребные вещи, которые мы потом носим. Я призываю всех отказаться от китайских товаров. Прекрасные товары выпускаются в Турции. Мы будем в России покупать турецкие товары. Я призываю всех остановить этот геноцид, когда у людей вырезают органы для того, чтобы пересадить их и продать богатым людям. Мы... Есть в России те люди, которые беспокоены этим беспределом. Не все люди считают, что нужно молчать. Мы будем говорить, мы будем говорить правду. Мы будем биться до тех пор, пока Восточный Туркестан, все уйгуры не будут свободными.
Teşekkür ederim.
Freedom is Turkestan! Freedom Uyghurs!
Dua ve teşekkür ediyoruz. Evet, Bosna. Evet, Kazakça mı söyleyecek? Evet, hızlıca tek cümle.
Барлығымыз білеміз, біздің Шығыс Түркістанда ұйғыр бауырлар, қазақ бауырларының қазір қырғыны бар. Сол үшін барлық қазақтарға, түрік ұлтына, барлық дүние жүзіндегі адамзатқа біз ояныңдар, Қытайға қарсы, осы геноцидтікке қарсы өздеріңіздің адамзаттығыңыздарды көрсетіп ояныңдар деп біз айтамыз.
Evet, Bosna. Ee, arkadaşlar, e, Türkiye'de bak nasıl Çin'de Kur'an yasağı varsa Türkiye'de de tam on sekiz yıl ezan ve Kur'an yasağı oldu. Yani o e, komünizm orada var ama Türkiye'de de uygulandı. E, biz bir masum dil var, Kürtçe. E, şimdi de Nuri kardeşimiz Kürtçe e, dünyaya sesleniyor.
Ey dewleta dagirkera Çînê, zilm, talankirin, qîrkirin û komkujiya li ser Rojhilata Turkistanê bisekinêne û destê xwe ji ser zarokan bikişêne.
Teşekkür ederiz. Türkmence. Tek cümle.
Doğu Türkmenistan, Doğu Türkistan vatandaşlarımıza e, şu salgınlardan dur diyeriz ve Türkmenistan'daki, Doğu Türkistan'daki diktatörlere de dur diyeriz. Vatandaşlar, biz indi özümüz çıkıp edil adam ağam deyişi yalı şeydik dur demesek, halk bir yere gelmese bu işler durmayacak. Diňe
Teşekkür ederim.
Men o'zbek tilida aytamanki, Doğu Turkistonda Uyg'ur qardoshlarimizni qatl qilishmoqda, qotillik bo'lyapti. Butun dunyoga aytamizki, qaranglar, inson insonlarni o'ltirishyapti, yo'q qilishyapti. Sizlar qayerdasingizlar, qarangizlar deb aytamiz. Ham Uyg'ur qardoshlarimizga aytamizki, biz sizlarning yoningizdamiz, o'zbeklar o'laroq, qoraqalpoqlar o'laroq, turklar o'laroq sizning yoningizdaymiz. Alloh rozi bo'lsin.
Evet arkadaşlar, başka var mı? Evet. Yok, başka yok. Ee, arkadaşlar toplantımızı bir dua ile bitiriyoruz. Ve afişi tekrar okuyoruz. Doğu Türkistan'da soykırım var. Bütün dünya sessiz, Birleşmiş Milletler sessiz, Beşli Çete sessiz, Çin yargılansın soykırım suçundan. Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeliğinden atılsın. Gerçi diğerleri masum mu? İngiltere, Fransa, e, onlar da masum değil. Amerika da masum değil. Onların da Rusya da masum değil. Onların da Birleşmiş, e, yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin zaten hukuki yapısı yok. Ben Asri'yi okuyarak toplantımızı bitiriyoruz. Sessizce dağılıyoruz arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş, lanetlenmiş insan ve cin şeytanların şerrinden ya Rabbim, bu mübarek günde sana sığınıyoruz. Mazlumlar adına. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Rabbimiz bu ayette der ki arkadaşlar, bütün insanlar hüsrandadır. Birbirine hakkı, sabrı, adaleti, iyiliği tavsiye edenler, salih amel işleyenler hariç. Asra yemin olsun diye. Asır yüz yıl, asır ikindi vakti, asır bulunduğumuz an, şu an. Yani Allah bir şeye yemin ediyorsa onda bir hikmet vardır. Bosna'da savaş olmuş, yirmi sene sonra eyvah, vah, tüh demenin anlamı yok. Suriye'de katliam olmuş, katil Esed demenin yirmi sene sonra anlamı yok. Doğu Türkistan'da zulüm oluyor, bugün ses çıkarma vakti. Yani Allah bu ayette diyor ki anında dua edin, anında eylem yapın, ibadet yapın. Bu bir ibadettir. Biz ibadet aşkıyla geliyoruz. Gazetecilere, yerli yabancı tüm medya mensuplarına dua ve teşekkür ediyoruz. Hem kendilerine hem ailelerine Rabbim ebedi saadetler versin. Güvenlik güçlerimize dua ve teşekkür ediyoruz. Ailelerine ve kendilerine Allah hayırlı bereketli, hepimizin hayırlı bereketli uzun ömürler versin. Yine El Fatiha ile bitiriyoruz. Çünkü Fetih Suresi burada da e, biliyorsunuz. E, Fatiha ile kapatmamız gerekir. Bütün mazlum coğrafyadaki mazlumların zaferi için, Allah rızası için, ölmüşlerimizin ruhu için, şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.